İstediğini söylemek bir özgüven değildir. Ağzına geleni söylemek bir cesaret değildir. Ee, patavatsızlığı dobralık zannediyoruz.
Ay.
Her şeyi söyler, sonra der ki ama benim kalbim temiz. Kalbi temiz olanın dili de temizdir. Dili çirkin olanın kalbi temiz olamaz.
Oo.
Yani bir insanın dili çirkin olup da kim üzerine alınırsa alınsın.
Kavgada söylenmez.
<laughs> Yani bir insanın sürekli dili acı olup da kalbi tatlı olamaz. Bir insanın sürekli dili e, kötü olup da benim kalbim temiz diyemez. Çünkü Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Diyor ki dil kıyı, kalp denizdir diyor. Kalpte ne varsa kıyıya o vurur.
Ya.
Şimdi böyle olunca da neyi görmemiz gerekiyor? Her insan kendini ifade etme şekliyle kendi karakterini belirler. Üslup karakterdir.
Hı hı.
Üslup kimliktir aslında.
Tabii.
Ve Şadi Sirazi'nin çok güzel bir sözü daha var. Diyor ki ya, evet yanlış üslup doğru sözün celladıdır diyor.
Ne güzel örnekler.
Bak ne kadar haklı olursan ol, ne kadar doğru cümle kullanırsan kullan, eğer üslubun yanlışsa sen günün sonunda kendi haklılığını cellatta olup öldürüyorsun. Ve bugün toplumda benim de çalıştığım eğitimlerde, işte görüşmelerde falan hep gördüğüm şu: insanlar kendilerini hep içerik olarak savunuyorlar ama yöntem ve esas olarak ve üslup olarak bakıyorsun bambaşka şekilde ifade ediyorlar. Hukukta da bunun benzeri vardır. Bir esas vardır. Maddi deliller ve maddeler. Bir de onu usulüne göre yargılayıp yargılamadığınıza dair bir süreç vardır. Sürecin adı veya o adım adım süre, süreci biz usul diyoruz. İçeriye de ya da maddenin maddi delile ve e, dosyanın içeriğine de diyelim ki esas diyoruz. Çok hukuktan çok anladığım kadarıyla söyleyeyim. Finalde ne oluyor biliyor musun? Bir şeyi usulüne göre yapmadığında da mesela do, hak, sen yanlış bir yargılama yapmış oluyorsun. Yani yanlış bir ifade, yanlış bir karar almış oluyorsun. İnsanların kendini ifade etmesi konusunda e, bu üslubu yönetmeyi, doğru üslupla konuşmayı da bilmesi gerekiyor. Bu sadece bağırmak, öfkelenmek, kötü kelime kullanmak değil.
Tabii.
Konuşmamak da yanlış bir üsluptur. Susmak da yanlış bir üsluptur. Konuşman gereken yerde susarsan yine üslup hatası yapıyorsun.
Küsmek de çok kötü bir üsluptur.
Küsmek de öyledir. Yani e, mesela bazen insanlar şey derler. İşte kendilerini şöyle savundu. Tartıştık. Ben hiç, ben hiç bir kötü bir şey yapmadım. Mesela surat asmak kötü bir eylemdir. İnceden laf sokmak kötü bir eylemdir. İşte e, somurtmak kötü eylemdir. Cevap verilmesi gereken yerde cevap vermemek yanlış bir iletişim kuralıdır.
Bizi dinleyenler.